Merhaba, bugün ilişkiler hakkında bildiğimizi sandığımız bir şeyi masaya yatıracağız. Hani o büyük jestler var ya, aslında asıl gücün çoğu zaman gözden kaçırdığımız küçücük detaylarda saklı olduğunu konuşacağız. Hazır mısınız? Şimdi filmlerde, dizilerde hep ne görürüz? Üzerinde dev bir kurdele olan arabalar, ani bir tatil sürprizi. Peki, kalıcı bir aşkın sırrı gerçekten bunlar mı? Yani bir ilişkinin temelini bu nadir, büyük patlamalar mı oluşturuyor? Yoksa asıl olay bambaşka bir yerde mi gizli? Gelin hep birlikte bu konunun derinlerine inelim. Bu söz var ya, aslında binlerce yıllık bir bilgeliğin özeti gibi. Diyor ki, önemli olan ne kadar büyük olduğu değil, ne kadar sürekli olduğudur. İşte aşk da tam olarak böyle bir şey. Düşünsenize, bir kerelik dev bir jest yerine her gün atılan o minicik, samimi adımlar var ya, işte onlar bir ilişkiyi betondan bile daha sağlam yapıyor. Yani şimdi asıl sorumuz şu, kalıcı bir bağ kurmak için illa büyük şovlar mı yapmak lazım, yoksa asıl sihir o her gün yaşadığımız sıradan anların içine saklanmış küçük sevgi dokunuşlarında mı? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım. Bu konuyu daha iyi anlamak için harika bir benzetme var. Duygusal banka hesabı. Evet, aynen bildiğimiz banka hesabı gibi düşünün. İlişkinizde yaptığınız her güzel şey, her olumlu etkileşim, bu hesaba yatırdığınız bir miktar para gibi. İşte bu benzetmeyi çok daha net hale getirelim. Bakın, yaptığınız her yatırım, mesela bir takdir sözü, ufacık bir sarılma, bir ev işine yardım etmek ya da sadece dikkatiniz dağılmadan dinlemek. Bunların hepsi hesaba para yatırmak gibi. Öte yandan bir de çekimler var. Eleştiri, ihmal, verdiğiniz bir sözü tutmamak, ilgisizlik, bunlar da hesaptan para çekmek demek. İşte mutlu bir ilişkinin sırrı ne biliyor musunuz? Bu hesabın bakiyesini hep ama hep artıda tutmak. Peki tamam, bu küçük yatırımlar neden bu kadar önemli? Yani neden tek bir büyük jestten daha değerli? Gelin bu yaklaşımın bir ilişkiye sağladığı dört temel faydaya şimdi yakından bakalım. Evet, ilk faydamız geliyor ve bu belki de en önemlisi. Çünkü zor zamanlar için adeta bir kalkan görevi görüyor. Şöyle düşünün, o duygusal banka hesabınız para doluyken bir nevi sigortanız oluyor. Hayatta kaçınılmaz olarak anlaşmazlıklar yaşanacak, hatalar yapılacak, zor günler gelecek. İşte o zaman bu birikmiş sevgi ve güven ilişkinizin kolayca sarsılmasını engelliyor. Bu rezerv sayesinde ilişkiniz çok daha dirençli, çok daha sağlam oluyor. Şimdi gelelim ikinci kilit faydaya. Bu madde özellikle uzun soluklu ilişkilerin en sinsi düşmanlarından birine karşı birebir. Büyük jestler adından da belli nadir olur. Ama küçük jestler, onlar her gün olabilir. Sabah uyanır uyanmaz söylenen güzel bir söz, gün içinde atılan o kısacık nasılsın mesajı, bunların hepsi partnerinize aslında şunu söylüyor. Aklımdasın, benim için önceliksin ve bu neyi engelliyor biliyor musunuz? İhmal edilmişlik hissini, yani bir ilişkiyi içten içe kemiren o sinsi duyguyu.
Sıradaki üçüncü madde ise inanılmaz derecede kişisel bir yere dokunuyor. Aslında bu, partnerinize seni gerçekten anlıyorum, seni görüyorum demenin en sihirli yolu. Hepimiz sevgiyi farklı şekillerde anlıyor ve hissediyoruz, değil mi? İşte bu küçük jestler partnerinizin o kendine has sevgi dilini konuşmak için mükemmel bir fırsat sunuyor. Bu aslında ben seni tanıyorum ve seni neyin mutlu ettiğini çok iyi biliyorum demenin en güçlü, en etkili yolu. Şu tabloya bir göz atalım isterseniz. Diyelim ki partnerinizin sevgi dili kaliteli zaman. O zaman dünyanın en pahalı hediyesini alsanız bile telefonunuzu bir kenara bırakıp sadece ona odaklandığınız 15 dakikanın yerini asla tutamaz. Ya da belki de sevgi dili hizmet davranışlarıdır. O zaman sabah ondan önce kalkıp bir kahve hazırlamanız var ya, işte o en süslü iltifatlardan bile çok daha değerli gelebilir. Ve geldik dördüncü son temel faydaya. Bu da uzun ilişkilerin en büyük tuzağına, yani rutine karşı en etkili panzehir. Kabul edelim, uzun süreli ilişkilerde bir süre sonra her şey rutine binebilir. Bu çok doğal. Ama işte, yastığına bırakılmış ufacık bir not ya da gün içinde hiç beklenmedik bir anda gelen bir iltifat gibi küçük nezaketler o monotonluğu bir anda tuzla buz eder. Bu minik sürprizler ilişkinize heyecan kıvılcımları katar ve aslında şu mesajı verir: Bak, sana olan ilgim de sevgim de hala ilk günkü gibi taptaze. Şimdi tüm bu konuştuklarımızı havada bırakmayalım, değil mi? Artık teori bitti, pratik zamanı. Çünkü unutmayın, bilgi ancak uygulandığı zaman bir güce dönüşür. Şimdi sizden bir anlığına durup düşünmenizi istiyorum. Partneriniz için onun sevgi diline uygun, hiçbir karşılık beklemeden bugün yapabileceğiniz o küçücük şey ne olabilir? Belki de bu bölüm bittikten sonra yapacağınız ilk iş bu olmalıdır, ne dersiniz? Unutmayın, en büyük aşk hikayeleri o görkemli havai fişek gösterileriyle değil, her gün sabırla yakılan o küçük mumun istikrarlı, sıcacık ışığıyla yazılır. Çünkü sevgi gerçekten de o küçücük detaylarda saklıdır.